Değerli kardeşlerim, iki yüz altmış sekizinci ayetle sohbetimize devam edelim. Şeytan sizi fakirlikle korkutup çirkin çirkin şeylere teşvik eder. Neyle korkutuyormuş? Allah'a güvenmeyin kelimesiyle korkutuyormuş. Ama adını fakirlik koyuyormuş. Allah sizi aç bırakır, susuz bırakır. İşte topraktan çıkan petrolünüz yetmez, doğal gazınız yetmez. İran öyle değil mi? Birçok toprağından çıkanlar öyle değil mi? Parasını pulunu biriktirme azmi içinde olan o değil mi? Fakirlikle fakir oluruz ya. Bugünkü devletin başındakiler öyle değil mi? Kızıken gıtlığını çekti derler. Bizim kaba bir deyim vardır. Kızıken gıtlığını çekti. Doğru. bir nokta altı milyona e, Avrupa'ya muhtaç oldu, dilenci oldu. Şimdi birdenbire de bulduydu. İnfak ters geliyor. Ne yapıyor şeytan? Fakirlikle korkutuyor. Ama sen kime güvenmiştin? Seni kim çıkarmıştı oraya? Ben çıktım mı diyeceğim. Allah'tan kork. Çıksan bile ayağa bastığın yer sağlam devdi. Seni orada sağlam durduran kim? Çirkin çirkin şeylere teşvik eder. Açgözlülüğe, doymazlılığa, kendisinde güç bulup başkalarını etkilemek, baskı altında bırakmak, başkalarına hükmetme çirkinliğine. Çirkin dediği bu. Ben biliyorum deme çirkinliğine. Ben deme çirkinliğine. Çünkü dün açtı, bugün birdenbire doydu. Korkuyor. Neden? Fakirlikten korkuyor. Halbuki çoğaltan Allah'tır. Veren Allah'tır. Musa'ya asanı yere vur, on iki pınar fışkırsın, onlar da o pınarlardan yesin diyen Allah'tır. Asayı veren Allah'tır. O rızkın sebebiyetlerini ortaya getiren Allah'tır. Elçisini size gönderen Allah'tır. Nasıl bu çirkin çirkin nefsinizden çıkan şeylerde korkuyorsunuz? Neden korkuyorsun? Ama alışkanlık var, lüks alışkanlığı var. Ben nasıl yapayım ya? Normal yaşayacaksın, alışkanlıkların hepsi aklından gider. Normal yaşamıyorsa, hep yukarıda uçuşlarda geziyorsa, işte aşağı düşersem ne olurum dersin. İşte yıkacağın, üzerinde yıkacağın şeyleri yıkamadınsa, hayatta hiç kimsenin sorununu çözemez. Allah da lütfundan ve bağışlamasından bir takım vaatlerde bulunuyor. Vaatte Allah bulunuyorsa biz ne yapmamız gerekiyor? Güven, güven. Tevhid ne dedik? Güven, Allah'a güvenmektir. Vaatlerde Allah bulunuyor. Şimdi şeytanın vaadine mi güveneceğiz? Bizi fakir falan kılar diye.
Şeytan fakirliğine korkutuyor. Ülkeler olsun, şahıslar olsun, bir fabrikası ya elimden yok olursa, ya azalırsa. Zaten çoğaldıkça devamlı çoğalır. Çoğaldıkça azalma korkusu için çoğalır. Azalma korkusu verir. Yok olma korkusu verir. Azaldıkça da şükür nimetini verir. Değerli kardeşlerim, az olmasını mı istiyorsunuz? Allah'ın elinizdekini vurup almasını mı istiyorsunuz? Vaatlerde bulunuyor. Allah'a güvenin diyor. Allah'ın lütfu çok geniştir diyor. Ama Allah'ı tanımamışsın ki. Sadece namaz kılmak, oruç tutmakla Allah tanınmaz. Taklitlerle Allah tanınmaz. Bu her şeyi bilendir. Demek ki bizim her şeyimizi biliyor. Hiç kimsenin haberi olmadan içimizdeki cıfıtlık fitneden haberdar. Yanlış ve de doğru düşünce. Fakirlikle korkma, şeytanın vesvesesinden fakirlikten korkup insanlara zulmetme, yardım etmediğin insana zulmetmiş oluyorsun. Neme lazım demek zulmün en büyük harfidir, kelimesidir, rakamıdır. Anlayabiliyor muyuz değerli kardeşlerim? Anlıyoruz. Peki daha önce zulüm görüyordun. Ya Rabbi diye çır çırpınıyordun. Barbar bağırıyordun. Ben seni duyuracağım aleme diyordun. Şimdi gücünü, kudretini duyuruyorsun. Hiç farkında değilsin. Farkında olmak en güzel farkındalıktır. Neyi? Noksanlarımızın, yanlışları, yanlışlarımızın farkında olmamız en büyük farkındalıktır. Farkındalıktır.